Hepimiz gerizekalıyız. Bir tek yani onlar akıllı yani. Tam kişilerin kendi tercihleri olabilir. Yani beğenmemiş adam kabul etmiyor. Olabilir yani bu. Ama bu çok ağır bir itham bence. Kariyer baltalayan bir sözleşmeyi reddetmek. Yani kardeşim oynamak istemedi falan filan ne bileyim yani.
Selamlar.
User left your channel.
Farklı bir açıklama yapabilirsin bence ama bu bize hepimize ağır bir laf yani. Bak niye ağır bir laf biliyor musun?
User joined your channel.
Hepimiz beraber bir şey başarmışız şu an. Tamam mı? Herkes aynı sözleşme abi.
Semih burada mısın kanka?
Buradayım kanka. Hepimiz beraber bir şeyler başarmışız burada.
Al ne almak istiyorsan.
Hani Mehmet de bir yere geldiyse, biz de bir konuma geldiysek şu an.
Lego ne alacağım?
Burada herkesin emeği var yani.
Soru mu bu dedi ve
Bu laf bence ağır bir laf yani. Ben yakıştıramadım açıkçası. Keşke böyle bir cümle kurmasaymış yani.
Rukiye, sen demin
sen
Biz kabul ettik abi. Sözleşmeyi beğendik.
iki el önce benim takıma geldin değil mi?
Kariyerimizin baltalanacağını düşünmüyoruz.
Mike.
Rogu falan vardı aynen.
Gayet güzel bir sözleşmeydi bize göre.
Yendik o maç.
Umarım Mehmet de hak ettiği istediği yere gelir. Biz de hak ettiğimiz istediğimiz yere geliriz ama bu kadar güzel şeyler kariyerimizin baltalanacağını düşünmüyoruz.
Mike.
Rogu falan vardı aynen.
Gayet güzel bir sözleşmeydi bize göre.
Yendik o maç.
Umarım Mehmet de hak ettiği istediği yere gelir. Biz de hak ettiğimiz istediğimiz yere geliriz ama bu kadar güzel şeyler başarmışken keşke beraber devam etseydik. Çünkü Türkiye'de bu tarz başarılar çok az bulunuyor ve bulunmuşken de hani bu kadar kısa sürede başarılmışken beraber oturup çalışıp daha iyi bir yere getirmek yerine bunu yani herhangi bir teklif almadı Mehmet bu arada yani Avrupa'dan bir teklif gelmedi Mehmet'e. Mehmet şu an attığı tweet takım arıyorum tweet yani. Ben burayla anlaşamadım ama kendime yeni tweet takım arıyorum diyor yani tweetinde. Yani bir teklif alsa hani burayı tercih ettim ben diyebilirdi Mehmet.
Karşımızdakilerin bir özelliği yok.
Hani bunu beğenmedim ama ben buraya gideceğim diyebilirdi.
Yine ölüm.
Öyle bir şey de yok ortada.
Şu karşı Sage var ya.
Sadece bize göre makul olan bir şey Mehmet
Adamın 4 tane
Yes my friend.
kabul etmemiş oldu. Bu da onun kendi tercihi tabii ki.
falan Radiant hesabı var. Dikkat edin ona.
Ama keşke etseydi. Ben çok daha iyi şeyler başaracağımıza inanıyordum oturup çalışarak.
Kanka takımdaki adamlara baktın mı sen? Kero falan var.
İnşallah biz de başarırız. O da
Onlar kim bu oğlum?
Lego var.
takım arayıp bulur kendini.
Oha. Lütfen.
Oğlum şöyle dış çizgiye geldik.
Onları offlayacağım.
Tam dış çizgiye geldik.
Ha, 0, 3, 10, 20.
Dur. 0 15
3 lan.
0 3 36 40
0, 3, 10, 10, 20.
0 3 12 26.
3, 10, 10, 20. Eski şeylerini SS alsaydın.
Aa kanka SS almadım ya. Ne yapacağız şimdi? Oğlum ananı sikeyim. Oğlum Amazing Cross la. <laughs> What the fuck man? Cross'a bak ananı sikeyim.
<laughs>
Ben
Bir de eğilmedim ben. Abi hoş geldin.
Sesini keserim öyle amcık.
Elimi dövdüm, öptüm öpmedim mi?
<laughs> Kanka şu cross atıyor mu
Abi dedim kusura bakma demedim de.
dur cross'u anlatayım.
atmıyor mu?
Tamam atıyorum bekle. Bak gel cross'a. Geldin mi cross'a?
Bir dakika.
Outline opacity 1.
Bu, bu Bensu ne anlatıyor kanka chatte?
Outline thickness 6.
Boş. İşi gücü boş yapmak ve ban atmak.
Dur oğlum dur. Türkçe söyle. Türkçe söyle. Benim İngilizce değil benim.
Report Bensu hadi bay.
Dur kanka cross yapıyoruz.
User left your channel.
Hadi söyle.
Ulan benim de Türkçe değil.
Kanka Türkçe yapsana. Nereden Türkçe yapılıyor oyun? Dur tam ben İngilizce yapıyorum tamam.
Oyundan çıkmam gerek.
Aa, tamam oyuna çıkıp girmen gerekiyor.
Yap. Neyse dur. Tamam
He öyle anlat.
en üstte sağa çekme var ya, onların ikisini de en sağa çek.
Tamam en sağa çektim.
Çektin mi?
Aynen.
Şimdi onun altındaki
User joined your channel.
Sude.
merkez noktayı aç.
Sus Batu dur.
Onun
User left your channel.
Tamam.
altındakini 5'e getir. Sonra iç çizgiler var. Inner lines.
Dur şimdi bak bak.
Bak kardeşim
Bak en üstten bas.
kelime başına 10 kuruş alacağım ona göre.
Dur tamam. Tamam abone olacağım sana. Dur abone olacağım kanalına.
Bak kelime başına. Ne?